Yataş Pafi yatak takımları. Yataş kalitesinde. Yataş.
Biz Arçelik olarak ürünlerimizde dünyanın en ileri teknolojisini kullanırız. Çamaşır makinelerimizin tüketici ihtiyaçlarını eksiksiz karşılamasını amaçlarız. Ve en iyi sonucu almak için tüm deterjanlarla sayısız testler yaparız. Bu testlerde gördük ki her zaman üstün temizlik sağlayan deterjan Ariel Ultramatik. İşte bu nedenle Arçelik olarak mükemmel temizlik garantisi verirken size Ariel Ultramatik'i öneriyoruz.
Arçelik ve Ariel Ultramatik. Mükemmel ikili, mükemmel temizlik.
Yeni yıla girerken Hürriyet Büyük Piyango'da 4 fırsat bir arada. 1. Çifte şans. Şimdi her gün 2 bilet. 2. Her gün ayrı çekiliş, ayrı şans. 3. Büyük Piyango'da boş yok. Aralık sonunda biletlerinizi getirin. Mayo Kliniğin ikinci cildine ve özel şans biletine bedava sahip olun. 4. Hayatınızı değiştirecek süper çekiliş. Bir kişiye dayalı döşeli daire, iş yeri, yazlık villa ve otomobil. Yarın mutlaka Hürriyet alın, siz de kazanın.
Anne, evlendik ama sağ ol, ihtiyacımız yok.
Oğlum o zaman akıl ver bana.
Söyledim ya.
Ama 5.000 10.000 değil ki biriktirebildiğim.
Olsun, az çok fark etmez. Döviz, dövizdir.
Ya Türk lirası için?
Yine aynı şey. Türk lirasına da yüksek faiz veriyorlar.
Peki ne kadar alacağım?
Git görüş, çeşitli alternatifler var.
Ne gibi?
Süreye göre, miktara göre ama ne olursa olsun yüksek faiz alacağın kesin. Hem de çok yüksek.
İmar Bankası, güvenli yüksek faiz.
O, fikirleriyle tartışmalar başlatan, yazılarıyla gündem yaratan, susmayan bir yazar. O, Ahmet Altan.
Yeni yazılar, yeni heyecanlar. Yeniden merhaba.
Ahmet Altan, cumartesiden itibaren Milliyet'te yazıyor. Türkiye'nin en iyi yazarları Yeni Milliyet'e geliyor. Ve Milliyet'in yazar kadrosu daha da güçleniyor. Yeni Milliyet'te çok şey değişti, Milliyet değişmedi. Yarın Milliyet'le yeniden tanışın.
Evet, sizde de cipsomani var azizim.
Cipso'ya dayanamıyorum. Doktor, siz de almaz mıydınız?
Cipsomani sizde ne zaman başladı?
Cipso'nun çıktığı gün. Doktor, Cipso almaz mıydınız?
Cipsomani şu anda bende de başladı. Hemşire hanım, bana bir cipso lütfen. Kar cipso, lezzet salgını.
Çamaşır makinemin nesi varmış?
Rezistansı tamamen kireçlenmiş, bakın.
Aa,
Sudaki kirece karşı Calgon kullanmalısınız.
sudaki kireç mi?
Bakın musluğunuzun filtresi nasıl kireçle kaplanmış. Calgon kullanmazsanız kireç çamaşır makinenizi bozar. Calgon makinenizi kireçten kurtarır.
Şimdi anladım.
Calgon Türkiye'de ilk kez magnezyum kirecine de etkili. Çamaşır makinenizi Calgon'la koruyun.
Kablolu televizyon abonelerinin ve çanak anten sahiplerinin dikkatine. Artık yabancı kanallardaki kör uçuşlara son verilmiştir. Duyurulur. TV Guide'dan bir yenilik daha. Sabahın televizyondaki TV Guide artık yabancı kanalların programlarını da gün gün dakika dakika veriyor. CNN'in dünya haberleri, Super Channel'ın inanılmaz röportajları, Eurosport'un heyecanlı spor karşılaşmaları artık dakika dakika TV Guide'da.
TV Guide yeniliklerin öncüsü. İsterseniz yerli, isterseniz yabancı kanal programları hepsi TV Guide'da.
Röportajlar, müzik, magazin haberleri.
Hepsi TV Guide'da.
Türkiye'nin en iyi televizyon dergisi TV Guide.
Her cumartesi sabahla bedava. Her cumartesi bedava.
Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.